Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte ne kadar gong yiyebileceğiz onu yapacağız. Gerçi bu ne kadar gong yiyebileceğimiz anlamına gelmiyor. Sadece iki tane var. Göstersen de. Şimdi arkadaşlar bunları açalım. Her şeyi detaylı olarak size anlatacağız.
Arkadaşlar ya ben bir açamadım.
Arkadaşlar birkaç gündür video çekemiyorum. Arkadaşlar
Ama nefret ederim.
buraya alalım gonglarımızı. Kale yapalım. <laughs> Hepsinin içinde 4 tane var sanırım.
Herkesin tane var mı?
Aa, bir tane daha var. Ama o da haksızlık olur. Buldum arkadaşlar, burada bekleyin. Bir tane bana, bir tane de sana veririm.
Tamam.
5 tane olmuş olur. İyi fikir.
Ben açamadım. Açar mısın?
Yalayıp yutmuşsun ya. Komik mi? Evet diyor.
Arkadaşlar biliyorsunuz ki arkadaşlar.
Seni görmüyorlar ama arkadaşlar.
Ben de arkadaşlar bayağı bir video çekmiyorum. 25 gün oldu mu?
Arkadaşlar ben bir haftadır video çekmiyorum. Abartıyor muyum bilmiyorum ama bayağıdır çekmiyorum. Bekle.
Bozulmuş 6 olmuş ama.
Tamam. Burada kalsın. <laughs> Ya yiyor, haksızlık yapıyor. Arkadaşlar hem gong yiyeceğiz sizinle beraber, hem de ben bunu yiyebilirim gerçekten. Gong'u çok seviyorum. Hem de TikTok hareketlerini gösterecek Ümmühan bize. Ben de arada bir <laughs> bildiğim dansı gösteririm tabii. Başlayalım o zaman.
Hadi birincisi.
Arkadaşlar gongu bitirdikten sonra TikTok hareketlerini yapacağız. Arkadaşlar sizin de yakın bir bakkalınız varsa gidin hemen gong alın. Sade gong. İsterseniz acılı da alabilirsiniz. Ya da baharatlı da alabilirsiniz.
Ya da ballar.
Ben sadece sade çekmeye karar verdim. Öyle. Arkadaşlar diğer videomda şey olacak. Ne kadar acı cips yiyebilirim. Ben acı hafif, çok hafif seviyorum. Sen seviyor musun? Ben hafif. Ben de çok yiyemiyorum. İkimiz de hassasız.
Bunlar kurumuş.
Benimki
Bence eskilerini yiyoruz. Bunlar yeni olduğu için şey olmayacak, kuru olmayacak. Böyle gösterelim. Ben bu kadar kaldı. <laughs> Bu kadar. <laughs> Sandviç olarak yiyeceğim.
haksızlık olur ama.
Bu oyundan, gerçi oyun oynamıyoruz ama haksızlık yok. Bir şey olmaz. <laughs> Dayanabilecek misin cipse?
Dayanırım.
Ben de. Belki şimdi de çekebiliriz acı cips varsa. Öbür videoda.
Dört, dördüncüyü yiyorum.
Arkadaşlar bir ara oda turu da gelecek. Eski YouTube kanalımda oda turu çekmiştim. Öbür kanal kullanmadığımız için biz buradan çekiyoruz. Yani yine şey olacak, oda turu olacak. <laughs> Bir şey anlat.
İkinci. Şimdi
Ya ben de böyle böyle mıncık mıncık yiyorum. <laughs> Arkadaşlar bu arada ben Ceren Yaldız fanıyım. Ceren Yaldız'ı çok seviyorum. Bu da Cemre Solmaz fanı.
Evet, çok seviyorum.
Cercel.
Cemcel.
<laughs> Cercel. Cellat'ı da çok seviyorum.
Cemcel.
Değil mi?
Hı hı.
Cellat'ı da çok seviyorum. Eğer beni izliyorsa Cellat abiyle Ceren abla ve Cemre Solmaz izliyorsa, Cemre abla izliyorsa lütfen Cercel olsun. <laughs> Cemcel olmasın, hayır ya.
Olsun.
Cercel olsun. Arkadaşlar siz diyorsunuz ki şu anda kim bilir? <laughs> Cercel'le Cemcel kim? <laughs> Diyorsanız onlar eskiden şeyde sevgililerdi. Kız ikincide. <laughs> Sevgililerdi. Ayrıldılar tabi. Biz onların fanında şey olduk. Hala Cemcel'le Cercel kavgası yapıyoruz. Ama ben Cercel'ciyim.
Ben Cemcel.
Cercel. Cercel. <laughs> Cercel.
Cemcel.
Bizim ailede kimse tanımıyor Cercel'i Cemcel'i.
Bizim bütün aileden tanıyor.
Biliyorum. Arkadaşlar kuru kuru ya.
Pıslak pıslak.
<laughs> O anlamda demedim. Kuru yani şey. Dile hemen şey oluyor. Siz anlamışsınızdır.
Ne oluyor?
Ya anlatamamışım ya.
Ne oluyor?
Anlatamam boşver. Oha! Üçüncüye geçti.
3 tane kaldı.
Bu gidişte ilk önce şey yapacak. Ümmühan yapacak TikTok hareketini. En son ben kaldım. Ne yapıyorsun ya? <laughs> Gözünün önden çek. Ben hem ÖDCFC ailesi seviyorum. Yani Özgür Deniz Yıldız'ı seviyorum. Hem de Ceren Yıldız yani CYFC ailesi seviyorum. Bir de ESFC ailesi seviyorum. Kendi ailemizi seviyorum. <laughs> Ama birinci olarak ESFC ailesini seviyorum. Umarım biz büyük bir aile oluruz. Ay. Neye bakıyorsun? Arkadaşlar duvarda şey pembe. Pembe.
Pembe pembe beyaz.
Beyazdı. Dur.
Dur.
Ağzına çakacağım.
Ağzını şaplatacağım bir de.
Bir de eskiden beyazdı arkadaşlar. Şimdi pembe oldu.
Eskiden beyazdı arkadaşlar. Şimdi pembe oldu.
Ama bir biliyor musunuz?
Ama biliyor musunuz?
Tatile gideceğiz biz.
Tatile gideceğiz.
Tatilde de vlog çekeceğim.
Tatilde de vlog çekeceğiz.
Biliyorsunuz ki vlogger'ım.
Biliyorsunuz ki vlog.
<laughs> Söyleyemedim. Am nam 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 nam.
Am nam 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 nam.
<laughs> Arkadaşlar sinir oluyorum.
Arkadaşlar sinir oluyorum.
Ne be.
Vay vay vay.
Tavşan dişi oldum be.
Tavşan dişi oldum ben.
Pardon şey. Sincap. Nereye, niye oraya koyuyorsun? Kamera görünmüyor. 3 tane kalmış onun. Dur gösterelim size arkadaşlar. Şu şekilde.
Ben hırslıyım.
Sen hırslıysan ben de cesurum. Ve dövüşürüm.
Ben de.
Arkadaşlar bir hareket bile bilmiyor ben de diyor ya. Şimdi sana şeye vur desem vurabilir misin?
Neye?
Koltuğa.
Vururum.
Ha ha ha. Ha, ikinciye geçtim. Çok sevindim. Arkadaşlar
<laughs>
<laughs> Mayıs'ta tatile gideceğiz. Tatilde de dediğim gibi vlog çekeceğiz. Çanakkale ve şey gideceğiz. Söyleyemedim.
Silivri.
Ne Silivri'si ya?
Dördüncüye geçtim. İki tane kaldı.
Hatırlarsam söylerim. <laughs> Şu anda unuttum.
Bu bozulmuş ya.
Ne?
Bozulmuş. Tadı geçmiş. <laughs> Şaka yaptım, bozulmamış.
Ben de yedim. Ben de yedim. Ay gözüm kaşındı.
Ben dördüncüdeyim.
Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, abone olmayı, takip etmeyi unutmayın. Yorum yazın diyemiyorum. Çocuklara yorum yasak oluyor.
Bana yasak olmuyor.
Canını atma be.
Olmuyor.
Arkadaşlar kendisini tanıtayım. Çok hafif bir şekilde yalancıdır. Ya ne itiyorsun? Gelsene sen. Orada dikildin. Otur. Ne yapacağız? <laughs>
Bilmiyorum.
Benimki de normal bir gong.
Arkadaşlar ben daha dördüncüdeyim.
<laughs> Ben ikinci değil. <laughs>
Sen hızlı yemiyorsun. Ben ise senden daha hızlı yiyorum.
Aa. <laughs> Aa. Ya ay. <laughs> Arkaya da gongu koymuş.
<laughs> Ben şuraya koymuştum. Arkadaşlar bu taze.
Benimki de.
İlk olan şey de bir iki önceki gong olduğu için biraz şey de. Yani anlarsınız. <laughs> Arkadaşlar yorum olsaydı size derdim ki. Ben de çok diyorum. Yorum olsaydı şunu yapardım, şunu yapardım. Arkadaşlar size derdim ki Blackpink mi BTS mi? Bu Blackpink. Ben de. Ceren Yıldız bildiğim kadarıyla BTS'li.
5'e geçtim.
Bir de bu kesik kesik, haksızlık ama. Aa, bende de var. <laughs> Dur, atladım. Gözüküyor mu? Şöyle bir şekilde. Allah.
<laughs> Ver bu taze.
Vallahi mi hiç bilmiyordum ha. Arkadaşlar 4 tane kaldı benim. Haksızlık. Bunda bir tane kaldı.
Ben hırslıyım arkadaşlar. Yine söylüyorum.
Ben de cesaretliyim. Hiç kimseden korkum yoktur. Allah hariç.
Ben
Allah'tan çok korkuyorum.
de.
Ama diğer hiçbir şeyden korkmuyorum. Aa, arkamda da bebeklik fotoğrafım var. <laughs>
<laughs> Bir gün delikanlı kız yolda yürüyordu. Ve ağzında da bir sakız çiğniyordu. Sakızı çiğnedi, çiğnedi ve yere tükürüverdi.
Ne diyorsun ya?
<laughs>
Ama çok tatlı değil miyim?
Her şeyden habersiz kız da yolda yürüyordu. Neşeliydi, mutluydu ve bir anda sakıza basıverdi. Ve sakızın üstüne kola döktü.
<laughs> Komik mi? Allah'ım ya. Hiç komik hikaye anlatmıyorum. İki, ay, üçüncü değil. <laughs> Üç tane kalıyor.
Bir tane
Şu komikleri şuraya mı alsak? Annemiz bizi yine dövecek.
kesecek.
<laughs> Aynen kesecek. Çünkü burada çok fazla gong parçaları var. Ağzımıza edecek.
Arkadaşlar size bir şey itiraf edeceğim. Aslında ben telefondan çekiyorum. <laughs>
Ben de
Kameradan da şey olacak arkadaşlar.
canlı yayın.
Aslında kameradan şey oluyor. Canlı yayın oluyor ama telefondan atmayı tercih ettim. Şeyde kameraya ne zaman geçeceğim derseniz hiçbir fikrim yok. Belki birkaç gün sonra kameraya da geçebilirim. Belki cuma olabilir. Cuma olabilir arkadaşlar. Cuma kameraya geçebilirim. Ama şu anda telefondayım ve YouTube'dan çekiyorum. Değil mi Ümmüş?
6.
Hayallerim. Hep de hayallerim diyor.
Bu kupkuru.
Bende daha 3 tane var. <laughs>
Yemeyeceğim.
Neden?
Kupkuru.
Sana bir tane versem olur mu?
Alır.
Oley. Aa, 2 tane kaldı. <laughs> Ben bunu yemem. Sen ısırdın.
Bir de kaçtım o zaman.
Bana kıyamıyor. Ay. Arkadaşlar. Biz bitirene kadar dünya gelip geçer be. Daha TikTok hareketleri yapacağız. Belki arkadaşlar öbür şeyde olur. Öbür videoda. Arkadaşlar gerçi bir tane hareket yapacağız. Aha ağza benzedi. Dudağa benzedi. <laughs> Sen nerelisin? Kübra diyecektim. Ağzı alıştı tabi. Ümmühan.
Hatay. Sen?
Ben de Trakyalıyım. Biliyorsunuz zaten. Arkadaşlar biz bir ara Kübra'yla küstük. Tamamen küstük. Hatta beni engelledi falan. Sonra da gelip bana dedi ki Ecrin barışalım dedi. Küçücük bir şeyden küstü ve küçücük bir şeyden barıştı. Engellemek doğru mu oluyor olmuyor mu arkadaşlar?
Baya baya engelledi. Sonra dedi ki bana Telegram'dan. Telegram bir uygulama arkadaşlar, WhatsApp gibi. Biliyorsunuzdur herhalde. Telegram'dan da dedi ki barışalım mı artık dedi. Arkadaşlar ben dedim ki ona arkadaşlarımıza söz verdik dedim. Hani bir daha küsmeyecektik dedim. Küçücük bir şeyden küstü ya. Cuma arkadaşlar şimdi şöyle oldu. Pazartesi Kübra'lara gidecektim ama babam evdeydi. Babamın evde olduğunu bilmiyordum. Sonra dedi ki babam akşam, cumartesi herhalde, yok pazar oluyor. Pazar akşamı dedi ki, annem dedi ilk önce yarın işe gideceğim mi dedi. İşe gideceğim mi dedi. Babam da hayır dedi. Yarın dinleneceğim dedi. Babam hasta. Dinleneceğim dedi ama bugün daha iyi. Dinleneceğim dedi. Sonra Ümmühan bekle. Dinleneceğim dedi. Dinleneceğim dedi. Annem de tamam dedi. Sonra Kübra'ya dedim ki, Kübra yazdı ki bana. Ecrin gelecek misin? Bugün yazdı yani pazartesi günü. Gelecek misin dedi. Ben de hayır dedim. Babam evde dedim. O da dedi ki of ya gel dedi lütfen dedi. Ben de olmaz dedim. Babam izin vermiyor dedim. Sonra kavga ettik. Niye gelmiyorsun? Ben babam olduğumda geliyorum ama dedi. Ben de dedim ki ne yapabilirim yani? Benim hatam mı? Babam izin vermiyor. Benim hatam değil ki arkadaşlar. Sonra gelip bana suç atıyor.
Bitti.
Sonra küstük ama sonra barıştık. Aslında ona ilk önce düşündüm. İzin versem mi vermemesem mi? Barışsak mı barışmasak mı? Ben de düşündüm. Tek arkadaşımı tabii dedim. Sonra ben de tamam barışalım dedim. Ama küçük şeyler yüzünden bir daha küsme dedim. Arkadaşlara söz vermiştik dedim. O da tamam dedi.
Bitti.
Öyle. Arkadaşlar Ümmühan'ın gongu bitmiş. O TikTok hareketlerini yapacak.
Seni bekleyeceğim.
Beni bekleyeceğim. Gel arkadaşların önünde dur bari. Ümmühan sana bir soru soracağım.
Ben soracağım.
ESFC ailesini seviyor musun?
Evet.
<laughs> Yüksek sesle söyle. Arkadaşlar dur.
Evet.
Dur. Ne?
Evet.
Duymadım. <laughs> Seviyormuş. Ben de seviyorum. <laughs>
Ecrin abla, ben günde evde ne yaparım söyleyeyim mi?
Arkadaşlara söyle. Günde ne yapıyormuş biliyor musunuz arkadaşlar?
Dondurma yiyorum arkadaşlar. Annem bana <laughs> bazen dondurma alıyor.
Ben de yiyorum.
Ben de yiyorum.
İkimiz de günlük yaşantımızı anlatalım mı?
Anlatın.
İlk önce sen başla.
Arkadaşlar.
Sabahtan başla.
Sabah.
Arkadaşlar görmüyor seni.
Arkadaşlar ben sabah da yemek yemeden dondurma yerim. Öğlen akşam dondurma yerim yemek yemeden. <laughs> Akşam da dondurma yerim. Üstüne su bile içmem. <laughs>
<laughs> Ben içerim.
Üstüne arkadaşlar onu şey içerim.
Ben suyu çok seviyorum.
Ben içine onun ketçap koyuyorum dondurmanın. <laughs> Arkadaşlar böyle dondurmanın tadı çok güzel oluyor.
Bari çilekli çikolata.
Çilekli falan.